Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte boralo modu gösteriyorum. O zaman videomuza geçelim. Geldik arkadaşlar. Şimdi buradan ee, ilk baştan başlayacağız. Hemen ben şunu alayım. Ay, hayatta kalmaya geçeyim. Dur, şuradan birinci şahıs yapayım arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi şuradan şunu alayım. Bunu böyle yiyebiliyorsunuz. Ben de bilmiyorum nasıl yeniyor ama. Böyle. Ha, dans ediyor yemek. Şimdi şunu at, dur. Hamburger var. O da aynı öyle. Şöyle. Hatta bunları at ya. Neyse dur. Şunu yiyeyim de. Dur. Mesela arkadaşlar bu da elik maskesi. Ya hasar alıyorsa ama merak etmeyin yani. Yani can, e, ölmeyeceğiz. Canı, canımızın e, son bir kalbinin yarımına kadar hayatta kalacağız. O kadar. Bak şimdi. Ben şimdi ölmeyeyim de. Bu da böyleydi arkadaşlar. Biraz garip. Garip olabilir. Çıkar şunu. Şimdi geldik Yüce Usta maskesine. Buna Yüce Usta'yı görebiliyoruz arkadaşlar ama bu biraz güzel olmuyor. Çıkıntılar olduğu için. Mesela ben Bobby'yi seçsem. Bak, Bobby'yi seçtim, ne güzel oldu, gördünüz mü? Arkadaşlar mesela bu da böyle e, Yüce Usta maskesi. Bunda Yüce Usta'yı görebiliyoruz. Dur hatta ben şunları yerine koyayım ya. Aldıklarımı. Şöyle koydum. Şimdi bunda arkadaşlar. Şu, bu da böyle. Yani çok garip.
Ya şu çocuğun yemesine bak bak bak.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bunda bu da aynı. Yani aynısını koymadım.
Şu. Aa. Bu da boralo ses. Ama Boralo'nun sesi çıkmıyor. Sadece ok sesi çıkıyor arkadaşlar. Şunu alayım. Bakın bu da Elarkos'un e, P V P şeyi işte. Bilmiyorum. Şu şeylerden var ya arkadaşlar. Şunlardan bakın. Dur dur nerede? Heh. Şunlardan. Ama buradan bakılınca tarak gibi gözüküyor nedense. Neyse arkadaşlar buradan geldik. Şimdi bunda. Bunu bilmiyorum çok fazla. Mesela yakında hayvan var mı? Şuradan hayvan yumurtası alayım ben. P e, ne yazacaktım? Hmm. Dom nasıl? O zaman yumurta yazayım direkt. Ama ne? Neyse arkadaşlar. Bunu e, şöyle. Bunun tek e, kullanım hakkı var. Adam biraz şey yapmış. Bunu böyle tutmak yerine şöyle tutuyordu. Evet arkadaşlar. Bunu böyle yanlışlıkla attım. Şimdi geldik. Bu ne? O, Okaros mu? Öyle bir şeydi. Yani bu bunun sopası. Evet, Okaros, Okaros. Ne? Okar, Okazor. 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 He. Tamam, şimdi bu var. Herhangi bir özelliği yok. Bak tıklıyorum arkadaşlar, yok. Bunların özelliği olsaydı daha iyi olabilirmiş. Ama biliyorsunuz bunu geçecek. O da öyle hamburger gibi aynı. Şimdi bunda arkadaşlar. Bu şapka. Gördüğünüz gibi. Bu şu anlık envanterimde kalsın. Bu bize lazım olacak. Ama ben şunu kullanmadım. Bak J K müziği diyor ama çıkmıyor hiç müzik. Bak Kevin kılıcı. Ben bunu çok istiyordum. Arkadaşlar durun bir dakika. Evet arkadaşlar, hatayı düzelttim geldim. Şimdi e, Kevin kılıcı var. Kevin kılıcını ben çok istiyordum ama tek kullanım hakkı var yani böyle. Gördüğünüz gibi. Ama bu kötü olmuş. Oyunun yapımcısı yani güzel yapmış ama yani bir kullanım hakkı kötü olmuş. Şimdi bu var arkadaşlar. Ha, bu herhangi gibi bir şey değil. Böyle içine bir şey koyabiliyorsan tabut. Çin tabutu. Hatırlıyorsam galiba Harkos. Arkadaşlar.
Burada da rese, e, reset e, sword var. Alayım şunu. Bakın reset sword. Hatta ismi bile öyle. Sword res, yani adamı resetliyor. Adamın her şeyi gidiyor. Ama ben bunu denemediğim için. Burada hamburger var yine. Bunu biliyoruz. Koy. Şimdi bu var arkadaşlar. Bu da bunun da herhangi bir özelliği yok. Ama böyle tutuşu garip. Yani. Ama taş biraz bununla kolay kazılıyormuş, kasma gibi. Ama düşmedi. Bu kasma da olmadığı için düşmez tabi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ne var? Şimdi ee, bu ne bu ne bu ne adını unuttum ya. O neymiş bakalım. Miskel, evet. Miskel'in şeyiymiş. Burada bu var. Ama bunun şeyi. Bu da mobilyası işte. Onu burada böyle koyabiliyorsunuz. Burada televizyon var iki tane. Bunlar bu ara farklı. Ama bence televizyonlar güzel. Bence bu daha güzel ya. Bu daha güzel bu bu. Bu daha güzel. Arkadaşlar bu arada televizyonlar var. Burada bir de Miskil'in e, eli var. Yok, Roxan'ın. Buna herhangi bir e, şey vurun. Mesela ben şuradan geleyim. Yani bu çok güçlü. En güçlüsü altın eldiven olduğu için ben altın eldiveni sona sakladım. Arkadaşlar mesela buradan diyelim e, inek. İnek. İnek yumurtası var mı? Şu an bakalım. Bir tane boralo modu var, onu da göstereceğim. Kıyafet iç içe girdiği için onu göstereyim. Burada, burada bir, bir yanda dart var. Hatta gerçek dart. Ama en kötü tarafı bunun içinden geçebiliyorsun ve dart çalışmıyor. Bakın hatta dart olduğu parçacıklarından belli. Ama bu şey olsaymış güzel olurmuş bayağı hem de. Ben ok ateş ederdim hep. Çünkü ben çok iyi okçuluk yaparım.
Şimdi ben ne yapacaktım? Dur dur dur, yumurta alacaktım. Yumurta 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 yumurta. Bu toprağı. Ha. Lan inek yumurtası değil mi lan bu? İnek yumurtası işte. Ben inek yazmadım niye? Mesela bunu vurunca tek. Yani tek vuruyorsunuz arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar altın eldiven var. Şunu koyak rastgele bir yere. Bu da çok vuruyor. Hatta e, doksan saldırı, evet. E, bunu göstermeye gerek yok. Birçoğunuz düşünmüştür. Şimdi geldik kıyafetlere. İlk önce Harkos'un kıyafeti. E, Harkos'muş harbiden. Şöyle dur. Bu, bunda ama şey yapmamız lazım. Heh, bu böyle. Arkadaşlar. Hatta yüzümü göstereyim bir de. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Bu da böyle. Oy. Şimdi arkadaşlar. Ne ne varmış? Ben şunu koyayım. Var kalbimiz de kalbimiz. Kalbimiz de artıyor. Kullandı. Da şimdi bu var. Bu da böyle zaten.
Evdeki ustalara kuru fasulye pilav yapıyorum.
Bu neymiş? Bu ne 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 ne?
İlk önce eti ince ince doğramakla başlıyorum.
Okaros.
Ustalar Van Gogh, Da Vinci, Picasso falan galiba.
Tencereme birazcık yağ ekleyip etimi kızarttım.
Şimdi şu şöyle koyayım.
İçine birazcık salça, kimyon ve köri tozu ekleyip tabağımı süslemeye başladım. Önce pilav, üzerine ise kuru fasulyemi koydum.
Şimdi Chris var. Chris'in. Bakın bu da böyle.
Evde bulduğum ufacık bir avokadodan çiçek yapmaya çalıştım.
Ama yürüme animasyonu eliniz hareket etmiyor arkadaşlar.
Evde rastgele bulunan şeyler salı pazarında yapılır.
Maalesef. Şimdi koymuş.
Kuru fasulyeye çok yakışacağını düşündüğüm için üzerine ekledim.
Koyduk. Al şunu. Giy.
Çok yakıştırmıştır.
O da böyle arkadaşlar.
Birazcık turşu koydum ve yenilebilir çiçeklerle süsledim.
Biz de evde çiçeksiz kuru fasulye hayatta Fasulyeye kültür şoku.
Yanına ise birazcık yoğurt ve kremayı karıştırdım.
Koy şunu. Şimdi bu ne?
Tabağa uyumlu olması için bardak ile böyle bir şekil verdim.
Okaros mu? Ne bu?
Kuru fasulye pilavın şerefine oynayın.
Ben biraz ee, yani konseyden anlamam da.
Sonra bize Sabahtan sonra ustalar hala kuru fasulye pilav gelecek diye.
Arkadaşlar. Bu neymiş? Dur bir bakayım.
Çok oturup aç kaldı.
Raksan, Raksan.
Ustalara kuru fasulye pilav.
Evet. Şimdi şimdi kullan de. Şimdi şu var. Bu var, böyle yere yatabiliyoruz.
Nasıl olsa iki gün sonra bir şey daha çıkar. Kötülüğüne demiyorum ki zırt pırt helak oldu.
Orada yine bir şey doğdu ya.
Zahmet olur.
Ne ya?
Yani terlik pedal ve kayma ya da sıkışma yaparsa bu trafik güvenliği tehlike altına olarak sayılıyor ve cezai işlem uygulanıyor. iki bin yirmi beş yılıyla beraber bu ceza iki bin yüz altmış sekiz T L'ye kadar çıkabiliyor. Üstelik ani fren anında
Ben hazırlandım, anneme gidiyorum.
Sen kime gidiyorsun? Boşanıyor musun?
Nasıl yani?
Sen rahat ol. Ben Sivaslı modern bir erkeğim. Evlenirken nasıl insan gibi evlenirsem, boşanırken de adam gibi boşanırım.
Ya şuna bir bakak, Allah razı olsun ya.
Tamam, çocukların altından sen de kalksın, arabayı ben alayım.
Abartma.
Tüh, şuna bak lan, anamın
Ama buymuş. Tamam. Ses rahatsız edici olmasın diye sizin için arkadaşlar böyle şey yaptım. Şimdi hayatta kalma moduna geçelim. Bir de e, Kevin heykeli var böyle. Bunlar hani böyle yürüyordu ya.
Vay vay vay.
Ama onu boş verin siz. En azından ses çıkarmıyor. Şimdi şunu koyayım ben. Şimdi geldik buna.
İyi oynadın değil mi? Doğruyu söyle. Bir ara
Bunu yapmak için bunu e, kolsuz Bobby'yi giymemiz lazım. Heh, tamam. Bakın bu da böyle. Yani kolsuz değil de ben bunu kolsuz olarak yapmıştım.
Nasıl yani?
Sen rahat ol. Ben
Hani Bobby'nin yeni kolları çıkarttı ama ben mesela bunun böyle şey gözüküyor arkadaşlar. Ben, ben bu e, skin'i kendim yaptım ama bu skin'i kendim yapmadım yani bu skin'i. Boralo skin'i. Bu da böyleydi. Bakın kolsuzsuz. Ben videoyu böyle mi devam etsem? Ben bunu çok seviyorum. Neyse. Koy abi. Şuradan şimdi şey alayım. Soyunma odası. Şöyle gel. Tamam. Şimdi geldik şu Bobby'nin. Böyle Bobby yanıyor ya. Onun makinesini almaya geldik. Dur şuraya.
Um, bu gibi çok. Evet arkadaşlar, hatta burada ben şunu alayım. Çoler. Heh. Aldım. Bakın burada üstümüzdeki makinesi bana şey arkadaşlar, şu üstün, üstümüzdeki makinesi şey arkadaşlar, bu da böyle.
Kadıncağızı. Kıyafet nikahı diyorum, üzme.
Şimdi şuradan gireyim. Bobby'nin heykeli var burada da böyle. Böyle.
Ayıp ayıp. Ağlatma kadıncağızı. Kıyafet nikahı diyorum, üzme.
Şimdi bu ne?
Kimsenin
Ee, konsey üyesi giyinen. Adı ne?
Sami Yusuf'un boykot
Adı yeni konsey üyesi giyinen.
İstanbul'da
Herhalde adını bilmediği için bu koymuş. Abicim ben şuradan çıkabilir miyim? Şöyle.
Sinan sabah burada bir buçuk ekmek menemen yemişsin.
Şunu çıkartalım.
Yarım saat sonra tekrar acıktım demişsin.
Ben geleyim, şunu koy.
Şöyle yemeyeyim.
Al. Giy.
Bir buçuk ekmeği
Bu da böyle işte.
domateslerden.
Arkadaşlar bunu çok merak etmeyin. Bu kötü. Şimdi şu aa, en sevdiklerimden biri.
Someone has to give me one.
Ben biri de. Ben onu sonunda göstereceğim arkadaşlar. O sürpriz olsun.
What?
Yani beğenir misiniz bilmiyorum. Bu da böyleydi.
It's not how it works, sweetheart.
Çok güzel bu arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Çıkar ve şimdi bunda boralo heykeli.
I want you to tell me. It might be dangerous.
Da böyle boralo heykeli.
It doesn't matter. Tattoos don't make you good or bad.
Şimdi konsey kıyafetinin, yani konsey kıyafeti boş. Boş konsey kıyafeti. Boş form yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada Okaros var galiba. Adı neydi ya? Hı.
Kajaros, Kajaros, Kajaros. Şimdi bunu da bırakayım. Arkadaşlar. Şimdi geldim buna. Bunu bilmiyorum ben. Bu hangisi? Codman konsey giyinen. Lan Codman mi bu? Codman biraz çir-, çir-, çirkin olmuş. E, konsey girince. Ha bak arkadaşlar, buz makinesiyle e, bu, bununla bir olsaydı çok güzel olurmuş bence. Ortada da ortada buz makinesi var. Bunun bir tane e, özelliği vardı şu kıyafetin. Bilmiyorum vallahi. Şöyle bu da neymiş? E, Marco, Marcos. Marcos da. Şu koy şunu. Şimdi Brianna abla var. Brianna abla. Brianna, Brianna. Ee, burada gelişmiş boralo e, konsey kıyafeti var. Burada da herhalde e, eski boralo e, ko, boralo konsey kıyafeti var. Bunlar da böyle işte. Şimdi bu var. Bu takımda ama. Takımda bu arkadaşlar. Heh, tamam. Bunu ben e, o yüzden envanterimde sakladım. Hani bu da böyleydi. Ama biraz kötü bu. Bakın. Böyle yürürken arkanızdan çıkıyor. Mesela önden de çıkıyor. Şimdi şunu koy. Al al al. Tamam. Şimdi sonlara doğru yaklaşıyoruz. Burada bu ne? Ne? Hatırlamıyorum bunu. Miskel. Mikser, mikser. Buna mis, miskel aldı ama mikser bu. Şimdi burada da Dave heykeli var. Bu yürüyordu. Bu arada e, bölüm çeker, e, video çekerken yürüyordu. Yani Cassandra ile bir odada kilitli kalmıştı. Sonra kasa bulmuşlardı. Onun anahtarını buldular. Sonra işte öyle yaptılar. Bu da boş arkadaşlar. Boş yani. Boş stüdyoya giyinebilir. Böyle. Bu da arkadaşlar. Şunu koyayım. Şimdi bu var arkadaşlar. Bunu da şöyle giyeyim. Bu da böyle.
Şimdi sona geldik arkadaşlar. Son sürpriz demiştim değil mi? Sürpriz dediğim acaba ne arkadaşlar? Sürpriz dediğim o zaman gelsin. Bir, iki, üç. Geldi arkadaşlar. Böyle sandık geldi. Ve bu sandığın içinde de Bobby'nin konseyi var. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. bir, iki, üç yaptım geldi. Böyleydi bu da arkadaşlar. Şimdi e, bu kıyafet üzerinden gitsin. bir, iki, üç. Ve geri gitti arkadaşlar. Kıyafet sandığın içinde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.